Yani tilki gözüküyor. Vahşi bir tilki geliyor restoranda insanların elinden bir şeyler yemeye. Bu akşam sevgililer günü.
Evet, bizim günümüz.
Evet, 3 tane sevgilimle beraber akşam yemeğe çıktık.
Sevgilim yok. Yani çok üzgünüm ya. Tek başımayım. Öyle. Gel.
Sevgilisiz bir gün.
Yan profil baba. <laughs> Yani bu duruma bir şey demiyorum.
Bu akşam da Kolonya'da yeni açılan bir yere geldik. Buranın adı Colonia Soho. Çok güzel bir mekan yapmışlar. İlk defa deniyoruz burayı.
Şarkılar kötü.
Ne?
Şarkılar kötü.
Yo, şarkılar da güzel.
Hayır
Bence güzel.
Bence sadece
ama hayır, İngilizce şarkıları şey yapmaları.
Bu akşam canlı müzik olmasını beklerdik işin açıkçası.
bence de. Ve çok güzel yani, kalabalık.
Ay.
Evet.
Yeni olmasından çok büyük bir alan.
Gerçekten çok güzel ve büyük bir alan yapmışlar. İlk defa geliyoruz. İnsanlardan duyduk buranın güzel bir yer olduğunu ama
Evimize de çok yakın. 5 dakikada
5 dakikada. Bu arada gün içinde de kahve servisleri falan da varmış. Kafeteryaları da varmış. Bu video güzel çıkmazsa akşam çekimi gündüz de geliriz karımla bir kahve içeriz burada.
olabilir. Ama gece de güzel. Böyle bence çeksene şöyle ışıkları falan.
Ama gece de keyifli.
Çok hoşuma gitti. Çok hoş yapmışlar.
Hı hı.
Ve bütünüyle her yer ahşaptan.
Tamamen ahşaptan bir yapı.
Böyle bütün her şeyi gösteriyorsun kız.
Açık bir mutfağı var. Hepsi bölüm bölüm.
Evet. Hadi gel gidelim bakalım kızım, senden beraber çekelim mi? İster misin?
Güzelliğimi ortaya yaymayı <laughs> seviyorlar.
Mekanın dışarıda oturma yerleri böyle. Şurada bir barı var. Burası aynı zamanda kafe olarak da servis veriyor gün içinde.
Yok mu?
Neyi?
İndirim almamız yok.
Var mıymış? Burada da bar bölümü var.
Ben şimdi <laughs> ben üşüdüm baba.
Hayır, sen de benden beraber geliyorsun.
Ya üşüdüm vallahi üşüdüm.
Ben anlamam.
Baba ben üşüdüm ama ben utanıyorum böyle yerlerde.
Yok yok, utanma utanma.
Baba
Böyle güzel bir yemek alanı var.
gidelim.
Yukarıda da yerleri var. Bir de mutfağını çekelim bence kızım senden biz buranın.
Senin Allah cezanı vermesin. Hadi.
Değil mi?
Hadi gel geç. Hadi.
İçeride güzel bir taş fırın yapmışlar. Burada pizzalar pişiyor. Ara. Bien, o. Pizza fırınının yanında da burada da
Bu arada benim pizzam burada az önce hazırlanıyor, biliyor musun?
ha, harika.
Aha, bunu kullanıyorum.
Burada da çeşitli mutfaklar var. Mutfakları bölmüşler. İşte Meksika mutfağı demiş. Et mutfağı demiş. Güzel bir mutfak alanı da yapmışlar burada içeride. Şurada kızımız şu anda bizim herhalde siparişlerimizi işliyor içeriye.
Adamın şeyi gördüm ya.
Etlerle güzel bir şeyler yapıyorlar. Şu anda açılmamış ama burada da bir tane sushi yeri açılacak.
Ben buraya gelirim.
Gelir misin sushi alanına?
Ben evet. Dedim ki zaten gördüğümde dedim ya.
Tamam.
Valla Meksika'da yediklerim çok güzeldi.
Evet.
Sen beğenmedin.
Burada bir gündüz barı var.
Ay.
Burası bira için bir bar. Şurada bir bölüm var. Şu anda karanlık. Gündüz çekiminde herhalde gösterebilirim. Burasında parti alanı yapmışlar.
Az önce çıktı burası.
Aha. Şimdi kapatmışlar ama. İşte tuvaletleri, banyoları burada.
Ay gidiyorum kız. Aha.
Burada da çocuklar için güzel bir oyun alanı yapılmış.
Eşekler mi var orada?
He?
Ay şuraya koşacaktım da orada insanlar varmış.
<laughs> At kendini sen buralara.
Atacaktım da orada insanlar varmış.
Utandın mı?
Utandım ama gerçekten atacaktım böyle için. Ay top da varmış kız.
Top var. Bak.
Etekten her şey gözüküyor ortada.
Hastane bölümü var. Soho'nun okulu var. Yaramaz çocukları orada eğitiyorlar.
Bak.
Buraları da salıncaklar.
Buralar neden kapalı?
He? Otur bak şimdi ona. Sözde rezervado ama gündüz bira için o rezervado.
Ne bileyim. İnsanlar.
Otur otur.
Oturayım mı?
Tabii. Çok güzel bir salıncaklı bölüm yapmışlar.
Ay kız bir dakika. Baba sen buna binme, ağır bas. <laughs> Ne haber? <laughs> Daha şaka yaptım.
Böyle gündüz gelip burada biranızı içiyorsunuz.
Burayı kesme ama bak çok güzel.
Keseceğim ama orayı.
Ya. <laughs> Hiç sevgi yok kalmadı. Bu ışıkları çok sevdim ben.
Evet güzel, her şeyi de çok güzel yapmışlar.
Ay öbür taraftan mı?
Gece görüntüsü böyle. Hatta şöyle önden gidersek belki tilkiyi görme şansımız da olur değil mi kızım?
Evet. Hem oraları daha güzel bir çekeriz.
Tabii senin amacın başka.
Ha.
Anladım ben seni.
Anladın sen beni. Kız. Orada.
Küçük bir tane tilki var. Geliyor insanların elinden yemek yiyor. Kendi kendine evcilleşmiş.
Ben çok üzüldüm.
Nerede?
Bak orada tam şey orada hani insanların var ya iki tane. Bak ben gidiyorum, sen oraya iyice çek, tamam mı?
Onların orada mı? Çekemem orayı.
Çek.
Serseri. Dur bakayım şunu çekebilecek miyim? Neyse insanları rahatsız etmeyelim. Muhakkak o tilki gündüzleri de buralardadır. Burada da çekeriz ya da belki bize gelir. Bizim yanımıza gelirse orada da çekeriz.
Gitti.
İstemiş bizi çekiyor ne güzel bak kızım.
Evet arkadaşlar, şu an yemeklerimizi bekliyoruz.
Evet.
<laughs> Diye böyle.
Biz karı koca çifte kumrular olarak gayet mutluyuz. Güzel bir mekana geldik uzun zamandan beri.
Aslında bizi istemiyorlardı. Bizi istemiyorlardı sevgililer günü diye. <laughs>
Kim istemiyordu? Ben öyle hiçbir şey söylemedim. Tam tersi siz ben babana dedim kızlarım olmadan oraya gitmek istemiyorum
He.
Doğru.
dedim.
Hep babam yani.
Evet. Kötü adam benim bu akşam.
Bu arada benden kameraman olur ha. Güzel tutuyorum.
<laughs> Aferin sana. Harika
Sen
Benim.
takılıyorsun.
artık yaş hani böyle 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 olur ya.
Elim titriyor ya benim. O yüzden sen tut bundan sonra kamerayı.
Abla?
Efendim?
Nasılsın?
İyiyim.
Ablam iyiymiş. Evet. Bu da iki kumru.
Beğendin mi sevgilim burayı?
Kaç yıl, kaçıncı yılınız? Evet.
Dur bakalım, mekan olarak çok güzel.
Kaçıncı yılınız oluyor bu yıl? Nisan, 27 Nisan'da?
20.
20 oluyoruz.
20 yıl.
20 seneden beri evli oluyoruz.
Vay be. Hani sen bu <laughs>
Daha 27'si yok şimdi sevgililer günündeyken sen niye o tarihle bu tarihi birleştiremezsin yani?
Yani.
O ayrı bir şey.
Olsun ama az kaldı.
Ama biz 20 seneden beri sevgiliyiz.
Evet.
Değil mi?
Ağaç. Değil.
Güzel. Sevdim.
Hala 20 senedir böyleyiz işte. Çok şükür.
Hmm. Böyle.
Ay bir şey açtım.
Lise aşkı gibi takılıyoruz.
Ay o kadar demeyelim canım.
Geçen gün ay bir dakika.
Sulu olmasın yani.
<laughs>
Temizleyebilir miyim eğer arama olursan direktman şey olsun.
Neden? Arama olursa çalacak zaten.
Ay silme canım, babanın görmek istediği şeyler olabilir kızım.
Hayır sordum da.
Niye arıza yaratıyorsun?
Ha, küçük kızım timsah taklidi yaptı.
Ay <laughs> bir dakika. Geçen gün annemlerin düğün fotoğraflarını buldum. Çok güzel yani. Annemin saçları
Ne demek istiyorsun
Kardeşim ne alaka
ne bileyim ne
yani? Çok mu
gereksiz?
alaka.
çirkinsin demek istiyorsun?
Kardeşim gereksiz konuşuyor.
Hayır direkt böyle tarihi yaptı bizi.
Ben birisiyle konuşuyormuş gibi hissediyorum da kamera bey ne haber? <laughs> Geçen gün fotoğraflarını buldum. Çok güzeldi böyle yani ben düğün fotoğraflarını görmemiştim aslında, yani bir tane görmüştüm. Öbür kareleri.
Bir zamanlar gençmişiz değil mi?
Yani şu anki yani şey annem aynı görünüyor. Babam sadece biraz titriyor öyle yapınca. Babam biraz şey. Ben babam bu acaba videoya laf sokmak için mi açtı babam acaba? <laughs> Orada çünkü şey salıncaklar var ya, oturma ağır basar dedim de yüzden.
İnsanın kızının kendini bu kadar sevmesi, babasını bu kadar sevmesi muhteşem.
Ya şaka maka gerçekten ben babamı çok seviyorum.
Tabii.
Gerçekten mi?
Hayır. <laughs> Tabii ki de evet.
Kestik.
Bundan sonra kızımın adını değiştireceğim. Mahkemeye gideceğim. Asya'dan Şero'ya çevireceğim.
<laughs> Kötü kedi. Kedi şerif.
Kötü kedi Şerafettin olacaksın sen bundan sonra.
Aynen.
Hayır, besle kargayı uçsun gitsin misali derler ya.
Ha, bizim beslemelik kargamız bu, uçup gitmeye hazır habire.
Alakası yok.
Ablamın şu kaşları var ya, şöyle şöyle çatıyor ya, yani alakası yok.
Çatmıyor, onun kaşlar yanlardan aşağı düşüyor.
Evet.
Abi bak alakası yok diye bir daha.
O böyle hayır, kızgın yüz yapamazdı bir ablan.
Kızgın yüz yapıyor bakayım.
Ay, ya hayır.
Yapamaz.
Hiç bak.
Yapamaz benim gibi çünkü o da.
Ay Çikita anne arkamda.
Çocukluğunda da hiç yapamazdı.
Baba siz. Versene. Ne diyordum ben? Ha, şey mesela babam da kızamaz.
Ne diyordun sen?
Babam böyle kızını böyle böyle yapıyor, böyle dişini sıkıyor ama böyle hiç kızamaz yani.
Tabii kaşlar oynar bende.
Ben zaten evin kaprisçiyim.
Bak babanda yüz ifadesi olarak kaş, hani böyle mesela bende vardır, tamam mı? Bu mimik var.
Kaba.
Babanda mimik yok, sadece gözler böyle <laughs> dışarı doğru fırlıyor.
Pörtlüyor. Ama bir de dişleri sıkıyor. Yani dişleri sıkmak değil de böyle gösteriyor. Ablam da böyle bak. Bak ben daha yaşadığım için, kavga ettiğimiz için güzel ablam benim. Bak nasıl itiyor görüyor musun? Böyle yapıyor. Bak senin var ya. Senin var ya.
Ay çıktı çıktı bak.
<laughs>
İkon ya burada.
Allah.
Versene.
Ay çok tatlısın. Biz böyle her tarafta.
Oturuyor oraya.
Bir şey ya.
Korkuyor yani.
Videodan şey yaparsın. Screenshot.
Şey yapabiliyorsun değil mi?
Alabiliyor, alabiliyor.
Screenshot alabiliyorum.
Hayır o değil. Yani
Screenshot.
Ne?
büyütebiliyorsan.
He?
Büyütebiliyorsan
Ay karnım kazındı kız.
Screenshot alıp büyütürüm.
yani.
Ama çok güzel oturdu orada, biliyor musun?
Ha, yerim onu ben.
Evet.
Otur otur ben zarif bir şekilde yedi. Çok tatlılar.
Bize mi geliyor bunlar?
Gelmeyecek mi?
Galiba. Mı? Hayır.
Evet arkadaşlar, biz çekmeyi unuttuk ama ablam hamburger istedi. Annem fajitas, babam da aynı.
Taco.
Ama
Koşo.
annemin sosları böyle geldi. Babamın sosu sadece yani böyle geldi.
Böyle geldi.
Hem
İkisi de aynı sunum olması gereken iki farklı sunum geldi.
aynı şey istediler.
<laughs> Komik.
Sonra babamın üstünde biber var. Yanlış yere göstermişim. Babamın üstündekilerden biber var.
Zaten fajitas bu değil yani.
Annemin ya taco gibi getirdiler. Biz taco istemedik.
Bu haşlanmış tavuk bir dakika. Fajitas dedin yani kızartılmış böyle, nasıl anlatayım onu?
Onun tabağı ayrıdır.
Hı.
Toprak bir tabağı vardır, gelişi farklıdır.
Masaya çıtır çıtır gelir.
Hı hı. Sonra işte annemin avokado falan filan. Tamam. Ben de şey şunları ben piyanları <laughs> sevmediğim için onları ben pizza istedim. Yani hamurunu pek beğenemedim ama
Ama benim hamur çok hoşuma gitti.
Roccolo.
ablam da patatesli.
Yok, hamur lezzetli bir hamur.
Hı hı.
Küçük bir parça verir misin Asya'cığım?
Bilmiyorum. Al dene anne istediğin kadar, ben hepsini yemem zaten. Öyle. Nasıl? Ama değişik olanı biz oradan gidip istedik yani, aldık yani. Benim sinirim bozan ama.
Napo'nunki çok lezzetli. Değil mi?
Napo'nunki ayrı bir lezzetli. Napo dediğimiz şey şehir içindeki İtalyan pizzacısı çok güzel.
Pizzacı zaten.
Kesinlikle.
Ama burada yani bir saat bekledik yemeklerin gerçekten yani bir saat.
Ya sistemi oturtamamışlar bunlar.
Daha yeni açıldı kızım. Sistemi oturtamamışlar. İnşallah oturturlar. Oturtamazlarsa kaybederler zaten.
Tabii.
Ben de yiyeyim bari ben de. <laughs> Ha, tamam. Tamam. O zaman ben de yiyorum. Görüşürüz. Kapatma ben çünkü kapatamayacağım.